Evet, canlı yayınımız başladı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator oynuyoruz. Daha yeni yükledim. Oyun, ben genelde bunu bir videodan duydum. Ben de çok beğendim izlerken, çok eğlendim. Arkadaşlar internet kafemizin ismi ne olsun? <clears throat> Barkın'ın müthiş kafesi, müthiş kafesi. Ya da Barkın'ın internet kafesi olsun. İnternet kafesi. Kafesi. Evet. Evet, şimdi başlayacağız. Ama arkadaşlar siz de bu videonun devamı için alttan abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. <clears throat> Bunları yapmayı unutmayın. Şimdi yükleniyoruz. Geliyoruz herhalde. Evet. Şu an %90 oldu. Sağ altta yazıyor. Evet. Bu